Hepinize selamlar paşalar. Ben Ahmet Paşa. Bugün sizlerle mobil PUBG'de tapınak alma challenge yapacağız. Ama bu kez yalnız değilim. Yanımda çok haysiyetli Ege Paşa var. <laughs> Ege Paşa, nasılsın?
İyiyim Ahmet Paşa, sen nasılsın?
Allah razı olsun, ben de iyiyim. Uğraşıp gidiyoruz işte. Hemen çok hızlı bir loot yapar mısınız Ege Paşa?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tamam, ben silah buldum. Benim lootum buraya kadar.
Ben de buldum.
Hadi gidelim o zaman.
Sıkıntı yok.
Gençler, sonunda başardık. İçerideyiz. İçeride ama Ege Paşa,
Kanka,
nefes alabiliyorsan <laughs>
çok kalabalık.
bul bul, hemen silah bul. Tamam, bende var bir tane. Oto çektim otoya.
Tamam, bende hafif makinalı var aynen.
Yukarıda mısın?
Evet, yukarıdayım ben.
Tamam, hemen teşrif ediyorum.
Bir tane adam
Hemen geldim yanına.
sen aşağı.
Aşağıdayım ama yanına geliyorum. Ya yukarıda olmak avantajlı. Hani bir kere kafadan.
Hı hı.
Hiçbir şey olmasa. Ama şu aralardan vururlar mı bilmiyorum. Ne yapsak? Bence şeyde saklanıyor olabilirler. Bu puzzle'lar var ya. Puzzle'lara girmiş olabilirler.
Hı.
Bir oralara dikkat edelim. İstiyorsan beraberce bir teşrif yapalım aşağı doğru.
Vallahi. Hadi lan gidelim.
Gel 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 gel. Atın ölümü arpadan olsun, gel.
Aynen öyle.
Daha uçmamıza 2 dakika var. Bu korkuyla yaşayacağımıza. Şöyle şuradan bir giriş yapıyorum. Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam paşam. Hoş gelmişsin. Burada kimse yok. Güzel. Öbür puzzle'a bakıyorum. Aleykümselam paşam. Burada da kimse yok. Ama mermi var. Mermi alırım. Ne yapsak? Biz mi pussak buraya? Ama yakışır mı lan bizim gibi delikanlıya? Bak AKM var silahın yoksa.
Allah. Vallahi pompalı yerine alabilirim.
Pompalı yerine al, bence de al. Gençler şu anda diyorsunuz ki niye loot yapmıyoruz? Çünkü korkuyoruz. Ama havalandıktan sonra loot yapacağız.
Oh, seviye 3 başlık buldum.
Helal kral.
Gel lan gel, senlik bir şey var burada gel.
Geldim. Oo paşam, en sevdiğim. Beni de düşünürmüş. Havaya kalktık. Artık kimse gelemez. Ama bu içerideki arkadaşlar <laughs> ne oldu?
Tabii içeride kimse yoksa.
Asıl soru o.
Gizemli dakikalar şimdi başlıyor.
Bak muhafızın kapısı açıldı.
Kapı açıldı.
Bu içeride muhafız var. Bilmeyenlere anlatalım tekrardan. Arkadaşlar buradaki muhafızı öldürüp kuvvetli itemler alabiliyoruz. Ama öldürmek bir tık zor.
Aa, silah lazeri.
Bir tık sadece. Ege Paşam sağ tarafa geçiyor.
Hı.
Ve buradan etkinleştire basıyoruz. Evet.
Gel paşam, etkinleştirdiniz mi? Tamamdır.
Hı hı.
Evet, muhafız geldi. Allah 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 Allah. Yılanlarla saldırıyor gördüğünüz gibi. Allah, öldüm lan. Oğlum bu muhafız niye sadece bana çalışıyor?
Vallahi kanka bana bir tane vurdu. O da yetti yani.
Aa, sıçtı ağzıma. Ulan mermiyi boşa harcıyorum. Ölür müsün kardeş? Kardeş ölür müsün? Sıçacak şimdi ağzımıza.
Ne yaptı lan o?
Tara tara öldü. Oh yeah. Şimdi gençler ne yazıyla çıkacağını biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Biliyorsunuz da olabilir. Bilemiyorum şimdi. Gösteriyorum size. Hücum yelekleri, dürbünler, silahlar. Hepsi burada.
Maşallah.
Hepsi burada paşam. Gel sen de faydalan.
Hı, tamam.
Hemen bir cam basıyorum. <laughs> Faydalandın mı?
Ya faydalanacak bir şey. Ben faydalanmışım, faydalanacağım.
İyi, güzel.
Ya şey yok ya.
<laughs> Evet. Aha gördüm. Vurayım bu adamı. Vurayım bu adamı.
Ama ben de gördüm lan.
Bu bir. Koş bu boş aldık o herifleri.
Menzilden çıktı.
Hiçbir şey bizim menzilimizden çıkamaz.
Görüş menzilimden. Göremiyorum.
Bayılttım. O da yap yap yap.
O aldı ikisini de.
Gören gözler açılır gençler. Bir şey var mıymış üstlerinde?
Oh olmaz mı be?
Hiçbir şey yokmuş.
Sağlık çantası var bak iki tane istiyorsan.
Sen al, lazım olursa ben senden alırım.
Kanka şuna bir tane 8x takayım.
O da AVM'de vardır bak. Geldi kondu.
He, neredeyse kafama düşecek.
Bakalım bulut almaya birileri gelir mi?
İkimiz de aynı yere bakıyoruz herhalde.
Aha gördüm. Geliyor bir tanesi. Allah kaçırdım.
Çıksa da gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis.
Nereden geliyor?
Bu 20 civarında falan geliyor. Yukarıdaki o tahta yer var ya.
Hmm,
Oraya saklandı.
ben de oradayım.
Evet. Şu o mu lan? Eğilerek mi geliyor? Vallahi o. Ya oğlum elim kolum tutmuyor.
20 dedin değil mi?
Aha, şimdi ama bunun biraz daha arkasındaki torpağa kaymış. Ben şöyle bir yan tarafa doğru gideyim. Bir yandan kesmeye çalışayım herifi.
Ben de onu yapıyordum. Sol taraftan doğru gidecektim. Aha.
Bana sıkıyor hayvan herif. Dur bir onu alayım. Gel gel canım az da. Ben düşersem tut beni.
Of.
Tamam aldım. Bayağı da azaldıydı canım da. O sağlık çantaları falan filan var.
Bende de var. İstiyorsan verebilirim.
Şuraya bir yatayım da bir cam basayım kendime.
Evet. Hadi geç koş. Koş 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 koş.
Bu sen koşman lazım. Arkadaki sensin.
Oha. Olan benden hızlı. Tabii şu seviyede.
Tamamdır onu da aldım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezan sesi geliyor kulağıma.
<laughs> Bana daha çok o dört tane zenci geliyor ama. <laughs> Zıpla. <laughs>
Aa, geliyorum. Geliyorum.
Hadi. Hadi.
Allah'ım.
Hadi.
Geliyorum.
Hadi. Dur dur lan dur kandırayım dur.
Çalıya gireceğim.
Basacağım basacağım.
Basacağım, hemen basacağım hem de. Hiç sağlık çantası bas.
Bak şu adamın üstünde de vardır belki sağlıkla ilgili bir şeyler. Gerçi sende varmış.
Şey kullanayım ya. Enerji içeceği de kullanayım da hızlı koşarım.
Kullan kullan. Bak gördüm arkadaşları.
Hmm.
Yukarıda 325'teler.
Nerede ne?
Deneyeyim mi?
Oha! O da beni gördü.
O seni görmemiş, beni görmüş kanka meğersem.
Düştüm. Vurma ip.
Oğlum niye dibime geliyorsun? <laughs> Çekil! Çekil!
Ayıp. Aha.
Vurdum bir tane. Diğeri nerede?
O düşmemiş olabilir.
Kastı!
İkinci olduk be.
Bedavadan gitti ya. Abi bedavadan gitti. Lanet olsun.
Tüh.
Uf. Neyse gençler, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese paşalı günler.